Çekeyim ben nasıl çekeyim. Ulan dur sen.
Kill confirmed.
Ne oldu?
Yok bir şey yok.
Time to get kinetic in this AO.
Kill confirmed.
Blow shit up.
Bittiniz oğlum.
Oğlum bittiniz be. Ben sizinle burada değil. Haritada oynayacağım.
MTL initiated.
Billboard yapacağım oğlum.
Fight to the win.
Abi bunlar teşkilat, kaç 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 kaç.
Ay kill şey lan bu.
Hoppa.
Tango down.
Aynen kill şeyi bu. Arkada hemen orada.
Ruin.
Oha be.
Oğlum.
Enemy down.
Ula.
Seni mi vurdum?
Halletti beni orada.
Blunted.
Bu tarafa gel. Oha.
Nusret'im şu künyeleri alsak yerden yeter ya.
O tarafa gitti diye niye dedim zannettim.
Almaya çalışıyorum da.
Onların vurduklarını toplayalım. Bizim vurduklarımızı almaya çalışalım.
Ruin.
Silah bok gibiymiş lan. Baksana ya, denk gelmiyor.
Solda.
Geliyor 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 geliyor.
Ah.
Threat neutralized.
Sana abi ya.
Serdar alırız biz bunları ya.
Neyi alıyorsun lan? Kolay mı o kadar?
2 saat oradaydım anasını satayım.
Red down.
Kimse çıkmadı.
Ya üçü de <laughs> oraya. Arkadaş.
Künyeci geldi hanım. Lan. Bir kişi vurdum, birinciyim lan.
Arabanın orada. Sağda.
Wetworks neutralized.
Nereye düştüm lan? Kafam karıştı. Abi basıyorum işte ya.
Aa.
KIA.
Basıyorum ya. O hareketi benimki niye yapmıyor öyle alttan böyle döşüne vurmuyor? Değil ki. O zaman o karakterle oynayalım abi. Bu nedir ya?
Ula. Yanlış. Lan adam dibimize girmiş orada.
Enemy spotted.
Nereden sıkıyor? Sen gördün mü? Aferin.
Alaysın onu, alaysın, alaysın Serdar.
Bir dakika, arabanın orada bir sürü adam var.
Ya sikerler o ne biçim silah lan?
Ortaya dalıp hepsini alsan.
Bu ne, sniper değil mi?
Alabilsek.
Sniper mı? Oynayamam.
Incoming nade!
Ay, fark ettim ama geç. Geç döndüm.
Ah. Boş atış diyor ya.
Ah.
Spectre smoke.
Ben bunu oynayamam lan.
Oğlum çok zevkliymiş lan.
Oh, aldım künyeyi.
Aa, bizim adam zannettim.
They're gone.
Temiz.
Ruin down.
La üçü de var.
Ya Serhan nasıl kaçtın?
O beni.
Aa la.
Abi ben silah ayarlamadım ki ya. Aptal aptal silahlarla oynuyorum. Bu nereye Q ya?
Ya.
Oha. Bir attım iki kişi vurdum.
Ha siktir be.
Ne aldım şuradan lan? Ha. Ya.
Yeniyor lan adamlar.
Ya.
Spectre smoked.
Oğlum niye vuramayayım ya?
Niye alayım lan? Ya. Havada bıçakladı.
Lethal inbound.
Tam orada bıçaklanır mı ya? Ne kadar saçma.
Oğlum ben iki mermide ölüyorum, hepsini sıkıyorum sıkıyorum ölmüyorlar ya.
Oo.
Ulan Tolga ölmedi, ben öldüm ya.
Authorizing UAV release.
Ölmüş.
That's a kill.
That's a kill.
Of.
Dur la dur. Yerden silah alarak oynuyorum, haberiniz olsun. O derece yani.
Ah.
Lan.
That's a kill.
Kim geçti lan karşıya?
They're gone.
Ya sniper kim almış ya?
Ha oğlum.
Threat neutralized.
Yapma ya. Çoğunu harcadı.
Threat neutralized. Cleaner gone.
Oğlum bu kanaslardan ne çektik ya? Adam akıllı bir şeyler oynayayım be.
Ay sikeceğim kanası ya.
Aa. Direğe takıldım.
Oğlum 2-3 oynuyoruz, öndeyiz yani.
<laughs>
Yine bu da bu başarı.
Lan arkadan gelmişti.
Dikkatini çekerim. DSG ile oynuyoruz.
Enemy down.
Serdar içeri gel, içeri Serdar.
Anlamadım ki bomba yağdırdılar orada.
Friendly Hellstorm inbound.
Hop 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 hop. Hoppa.
UAV inbound.
Nice.
Lan karşı tarafta benim bünye. Bünyeleri aldılar.
Dön daha. Ay amına koy.
Ne oldu? Ay Q'ya basacağım ama nerelere bastım amına koyayım.
Ya.
We're ahead. Maintain your momentum.
O künyeyi almam ya.
Nerede ki?
Infantry neutralized.
Nerede oğlum ya?
Ya.
Vector down.
Bu ne? <laughs>
War machine up. Range dialed in.
Of.
Ay sikeceğim bu silahı ya.
MTL exhausted.
Ben.
End this now.
Ulan künyeyi alamadım.
Kills.
Buna koyayım ben de alamadım.
Oo.
Uuu fişek.
Ya iyiymiş.
Oh, güzel.
Oh.
Get a UAV overhead now.
Oo helal.
Bari dedim finish'i yapalım ama
They were no match for us. Mission successful.
Oğlum biz var ya
What?
vuramadık.
iki kişi olsaydık bunları makarna çekicine çevirdik lan.
It's over? Already?
Ya bırak bu işleri. DSG ile oynadık.
Ya DSG'de daha kötü.
Nasıl daha kötü?
Tabii.
Smoke checked.
Ya ben nasıl çekeceğim bunu ya? Ben videoyu nasıl çekeyim?
Mess with the best, die like the rest.
İkinci olmuş Enes abi. Enes abi gel abi gel. Bir elde oynayayım yatacağım ben. Sen oynarsın aynen. Valla lan
Ne bir el daha sonra ne yapacaksın?
yatacağım ben de Nusret Samet oynar. Erken kalkacağım, balığa gideceğim.
Ben de gideceğim.
Yarın cuma var. Cuma'ya git. Cuma'ya ne balığı?
<laughs>
<laughs> Hayret bir şey arkadaş ya.
Vallahi iyi dedin.